Isparta'dan da yürek dağlayan ağıtlar yükseldi. Hakkari'deki saldırıda şehit düşen askerimiz Jandarma Er Süleyman Kalkan'ın baba ocağında da gözyaşı, hüzün ve tepki vardı.
Jandarma Er Süleyman Kalkan henüz 21 yaşındaydı. Terörist PKK'nın hain saldırısında şehit düştü. Şehit askerimiz Süleyman Kalkan'ın baba ocağı Isparta'da yas vardı. Oğlunun şehit haberini alan anne Şerif Kalkan sinir krizleri geçirdi. Acılı anneyi teselli etmek kolay olmadı. Oğlunun şehit olduğuna inanmak istemeyen acılı anne kendisini yerden yere attı. Şehit askerimizin yakınları da komşuları da öfkeliydi. Şehit haberi herkesi yasa boğdu.